Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere nokta pointer'ın çekimini ve kullanımını anlatacağım çok kısa bir şekilde. Şu şekil yeşil düğmeye bir kere bastığımız zaman cihazımız açılıyor. Siyah düğmeye basılı tuttuğumuz zaman sadece sese geçiş yapıyor. Basılı tuttuğumuz zaman sadece titreşim. Basılı tuttuğumuz zaman hem titreşim hem de ses sinyali veriyor. Şu şekil bir kül tablamız var. Ortalama on on bir santim arası alıyor. Bir T L'mizi bakalım. Ortalama altı yedi santim arası alıyor. Yarım altınımız ortalama altı santim. Çeyreğimiz beş beş buçuk santim arası çok rahat alıyor. bir, bir metreye kadar suyun altında rahat kullanabilmiş olduğunuz bir cihazdır. Ayrıyeten beş dakika kullanım yapmadığınız zaman kendi kendine otomatik kapatma özelliği vardır. Çok sürekli üst üste sinyal vermeye başladığı zaman pili bitiyor. Ee, ve ayrıyeten yeşil düğmeye basılı tuttuğunuz zaman cihaz kapanır. Hayırlı günler dileriz.